Merhaba arkadaşlar. Geçenki konumuz dünyadaki boğazlar ve kanallarda, bugün ise dünyada meydana gelen deprem alanlarına bakacağız. Deprem konusu önemlidir. Sorunun fazla geldiği yerdir. O yüzden bu konuyu önemseyin. Öncelikle depremin tanımını bilmekle başlayalım. Deprem nedir? Yeryüzünde meydana gelen kısa süreli sarsıntılara deprem adını veriyoruz. Depremde iki tane merkez bulunuyor. İç merkez hiposantr, depremin başladığı yerdir. İkincisi dış merkez episantr, yüzeye en yakın olan kısımdır. Aynı zamanda en fazla hissedildiği yerdir. Depremde 4 tane dalga bulunuyor. P, S, R ve L dalgaları. Yıkıcı şiddeti en fazla olan L dalgasıdır. Yatay yönde hareket eden dalgadır. Bir yerde deprem varsa kırıklı yapı vardır orada. Aynı zamanda fay hattı da vardır. Volkanizma ve sıcak su kaynakları da burada bulunur. O zaman bunlar birbiriyle paralellik gösteriyor. Deprem varsa fay hattı, kırıklı yapı, volkanizma ve sıcak su kaynakları paralellik gösterir. Dünyada 3 tane ana fay kuşağı bulunuyor. Birincisi Büyük Okyanus'un çevresinde, diğer adıyla Pasifik Okyanusu çevresindedir. Pasifik Ateş Çemberi olarak bilinir. Amerika'nın batı kıyıları ile uzak doğudaki kıyılarda bulunuyor. Amerika'nın batı kıyısına bakacak olursak Kanada, Amerika, Meksika, Küba, Kolombiya, Ekvador, Peru ve Şili'nin olduğu yerdir. Uzak doğuda Japonya, Filipinler, Endonezya, Malezya ve Yeni Zelanda'nın olduğu yerdir. İkinci fay kuşağı Alp Himalaya fay kuşağıdır. Türkiye'de Alp Himalaya deprem kuşağı üzerinde bulunur. Türkiye, İran, Afganistan, Pakistan, Çin ve Hindistan'ın olduğu yerdir. Aynı zamanda Afrika'nın doğusuna doğru da bir fay hattı uzandığını unutmayalım. Üçüncüsü Atlas Okyanusu'nun ortasında bulunur. Burası da deprem kuşağıdır. Aynı zamanda İzlanda'yı unutmayalım. İzlanda deprem kuşağı içinde yer alıyor. Peki deprem riskinin en az olduğu yerler neresidir? Kanada'nın kuzeyi, Grönland Adası, Sibirya'nın kuzeyi, şurada Norveç, İsveç ve Finlandiya'nın bulunduğu yer var. Buralar sağlam ya da masif arazilerdir. Masif arazi nedir? Deprem riskinin en az olduğu yerlerdir. Arap Yarımadası'nın olduğu yer, Afrika'nın orta ve güney kısımları, Avustralya ve Brezilya deprem riskinin en az olduğu yerlerdir. Tekrar bakacak olursak Sibirya'nın kuzeyi, Grönland Adası, Kanada'nın kuzeyi, Norveç, İsveç, Finlandiya, İngiltere, Avustralya, Afrika'nın orta ve güney kısımları ve Brezilya deprem riskinin en az olduğu yerdir. Evet, görüşmek üzere. Konumuz buraya kadardı.